Cumhurbaşkanı Erdoğan Rize'de halka hitap ediyor. Ekranlarınıza geliyor o görüntüler.
Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Sevgili hemşehrilerim, ana baba ocağımızdaki değerli kardeşlerim, sizlerle bu rahmet dolu akşamda en kalbi duygularla eşimle beraber sizleri selamlıyorum. Rabbim yar yardımcımız olsun. Malum çok yoğun bir trafiğin olduğu dönemden geçtik. Bir tarafta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katıldık. Oradan tüm dünyaya seslendik. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan sonra yine İstanbul'umuzda bazı programlara katıldık. Tabii bu arada sözümüz vardı. Dedik ki ana baba ocağına gidelim. Ula bir durdu. Ve sözümüzü yerine getirmek de elhamdülillah mümkün oldu. Tabii rahmet dolu da bir akşamda yağmur bayağı bol ve yarın Rize programımız var. Rize programından sonra valilik önünde biliyorsunuz bir açılış programı yapacağız. Orada mitingimizi yapacağız. Ardından Ayder'deki gelişmeler sebebiyle bir Ayder'e çıkalım istiyoruz. Vali Bey, Haşemoğlu yanına duruyor. Hazırlığını yaptın mı? Tamam. E ben de, ben de sizin yanınızdayım.
Şimdi yarın Cuma programımız var. Cumartesi programımız var. Pazar günü inşallah bir de Trabzon programımız olacak. Rize'den sonra Trabzon'a geçeceğiz ve Trabzon'da da saat on beş gibi orada inşallah mitingimizi yapacağız. Ve bu ziyarette Doğu Karadeniz, Rize, Trabzon olarak inşallah bunu gerçekleştireceğiz. Kardeşlerim, tabii bu aralar Rize'de maalesef tabii aldığımız felaket haberleri bizleri üzdü. Ama Allah'a hamd ediyoruz. Ölüm yok. Bu afette daha çok heyelanlar oldu. Şimdi bu heyelan bölgelerini şöyle bir gezip görme imkanımız olacak. Ayder toparlandı mı? Heh. Şimdi bu toparlanmış olmasına rağmen yine de buraları bir gidip görelim istedik. Göreceğiz inşallah. Ve bütün bunlarla beraber istiyoruz ki çok daha güzel hale buraları getirelim. Tabii TOKİ'nin yapmış olduğu konutları gördüm. Bundan ayrıca mutlu oldum. Ve bütün bunlarla beraber süratle malum şehir hastanemizin inşallah yapımı devam ediyor. Şimdi inşaatı da görmek suretiyle şehir hastanemizi bizzat görelim istiyorum. Ama Güneysu'daki hastanemizin de şu anda süratle yapımı devam ediyor. Onu da göreceğiz ve bütün bunlarla beraber gerek altyapıda gerek üst yapıda bu adımları atmış olacağız.
Sağ olun. Sağ olun. Yalnız çok çalışacaksınız ha. Bak, ak gençlik deyip de işi dere yatağına bırakmayın. Tamam. Gençler, gençlerin hepsi sizinle el ele olacak, omuz omuza olacak ve AK Parti çatısı altında yola devam edecek. Tamam. Şimdi sağ ol, sağ ol, sağ ol. Şimdi yarınki programlarımız, yarın cuma. Cumanız mübarek olsun şimdiden. Ve hep birlikte inşallah cumanızı kutluyorum. Tebrik ediyorum. Gerek bakan arkadaşlarım, gerek milletvekili arkadaşlarımla beraber şu anda Rize'deyiz. Kaç tane burada ak genç var? Gelin buraya, gelin. Şuraya gelin. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. O tarafa dön. Dönün oraya.
Arkanızı dönün, arkanızı dönün.
Şimdi yalnız bana bak. Bayanları rahatsız etmeyin. Önce gençler. Şimdi siz çıkın, bayanlar gelsin.
Sayın Cumhurbaşkanım, elinizi bir öpebilir miyim?
Çık çık çık, bayanlar gelsin.
Tamam.
Bayanlara müsaade edin. Şöyle. Dönün, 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 dönün. Dönün o tarafa. Oraya bakın.
Çok çabuk, çok çabuk.
Başkanım. Cumhurbaşkanı bakar mısınız? Allah razı olsun.
Çok sağ olun. Başınızdan eksik etmesin Allah sizi başkanım.
Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar.
Elinizi öpebilir miyim?
Haydi.
Elinizi öpebilir miyim?
Hadi bakalım. Hemen, hemen, hemen. Şimdi bana müsaade ediyor musunuz?
Gençlik kolları başkanı benim. Benle
Oraya bak.
Şöyle de bir tane alalım.
Şimdi oraya bak. Oraya. Tamam, aldılar, aldılar, aldı, aldılar.
Bir tane alayım. Bir tane alayım. Haydi gençler. Tamam. Gençler tamam. Çok teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı. Müsaade edin, müsaade edin.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Hadi.
Gençler haydi. Ziya gel Ziya. Gençler haydi.
Bırak şimdi. Zafer.
Evet, ben mi geçeyim de?
Tamam, ben de bir çekeyim.
Ve kameralarımız Rize'de. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rize'yi ziyaret ediyor. Ayağının tozuyla tabiri caizse halkla buluşmasını getiriyoruz ekranlarınıza. Vatandaşa kısa bir hitabı oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rizelilere. E, bu selin yaralarını sarmaktan söz etti, geçmiş olsun dileklerini iletti. Şimdi de yine tek tek onların derdini dinliyor, onlarla sohbet ediyor. Yarın yüklü bir programı olacak Rize'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Bu programın ayrıntılarını da paylaştı vatandaşla. Ee, Rize'ye geldi, gelir gelmez de halkı selamladı. Kısa bir hitabı oldu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Biz de canlı yayınla getirdik ekranlarınıza.
Yarın Rize'de programlar var. O programları yapacağız. Ve aynı zamanda divan toplantımıza katılacağız. Ve bu divan toplantısından sonra Rize programını valilik önünde inşallah açılış toplantılarıyla devam edeceğiz. Bırak ya.
Bırak sen onu. Bırak onu. Bırak onu sen şimdi, tamam. Evet. Hepinize hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun.
Ana baba ocağında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve saygıdeğer eşi Emine Erdoğan hanımefendi, siz saygıdeğer Rizeli Güneysulu hemşehrilerimizi sevgiyle, muhabbetle selamladı. İlginiz, teveccühünüz, heyecanınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sabrımızın, irademizin, kararlılığımızın sesi, gelişi umut, duruşu irade, sözü gelecek, aydınlık yarınlarımızın mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla Sayın Cumhurbaşkanımızı ve saygıdeğer hanımefendiyi uğurluyoruz.
Efendim merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Rize'de Rizelilere halka hitap etti.
Teşekkürler Güneysu.
Az önce T R T Haber ekranlarında e, sizlerle paylaştık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın birebir sohbetleri de oldu. Ve özellikle e, sel ve heyelan afetleri sonrasında geçmiş olsun dileklerini iletti ve çok yakından takip ettiklerinin altını çizdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Karadeniz'in dalgası gibi mert, dağlarının zirvesi gibi dik duran lider, kahraman milletimizin cesur yürekli Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle, muhabbetle selamlıyor.
Birazdan da memleketi Güneysu'ya geçmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ee, Karadeniz turu devam ediyor.
Teşekkürler Rize, teşekkürler Güneysu.
Şu an Güneysu'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, yarın Cuma namazı ardından Rize'de Valilik Meydanı'nda açılış törenimiz, temel atma törenimiz ve anahtar teslim törenimiz olacaktır.
Elbette çok yoğun bir programı vardı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın.
Siz saygıdeğer Rizeli hemşehrilerimizi açılış törenimize davet ediyoruz.
Hem bölgesel hem de küresel meseleleri çok yakından takip eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan aynı zamanda da e, yurt içi seyahatlerine işte bu şekilde devam ediyor.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Sağ olun.